Bunun kokusunu duyan buraya nasıl gelir biliyor musun abi? Buyurun. Allah bereket versin. Hacı anne nasıl? Ben yaklaşık buraya 4-5 yıl oldu bunu burada başlayalı ama dedemin İnegöl'de köyde devamlı cenazelerde, mevlütlerde, sünnetlerde falan yapıldığı için dedemin dedesinden kalan bir şey bu. Osmanlı akıncılarına durdukları, konakladıkları, savaştıkları yerlerde bile oralarda yaparlarmış bunu. Bu adımları ilk önce en güzeli şu. Kullandığınız irmik çok özel olması lazım. Daha kalın, daha böyle etli olması lazım. İçindeki koyulan malzemesi daha koyu olması lazım. Şeker, fıstık. Biz Rumeli kökenlerinin yaptığı bu helvada kesinlikle bir damla dahi su yok. Asla. Bizde sırf süt ve tereyağı. Yaklaşık 3-3,5 saati sürüyor kavurması. Kısık ateşte olacak. Yavaş yavaş. İnsanlarımız yani güveçte pişen eti nasıl böyle fırına atarsın 3-4 saat sonra et lokum gibi olursa bu helvayı da kısık ateşte yavaş yavaş kavurursanız o zaten kendini hemen belli eder. Esmerleşir, çok daha lezzeti güzel olur ve de şöyle söyleyeyim, şeker oranı da şu var. Artık insanlarımızın çoğu şeker hastası olduğu için yani 1'e 1,5 ya da 2 şeker koyuluyorsa 1'e 1 düşürüyorsun. O da daha hafif oluyor, daha şey oluyor. Bir de eski büyük annelerimiz şöyle, yani dedem anlatırdı. Midesi çok ağrıyanlar, çok rahatsız olanlar, mide rahatsızlıkları çekenlere özellikle bu helvadan yaparlarmış. Üstüne de tahin döküp yedirirlermiş. Ve de bunu yiyen asla midesinde bir rahatsızlık çekmezmiş. Akıncıların yani Osmanlı İmparatorluğu'nda savaş dönemlerinde gidildiği zaman ekmeğin ve de yemeğin şeylerinde insanı en çok tok tutan şeyin o zamanki araştırmalara göre, bir de dedemin bize anlattıklarına göre şu: bunu yiyen yaklaşık kaç saat boyunca, yani saatler boyunca tok kalabiliyor. Önüne yemek de koysan bunu yiyenin artık yemek yeme iştahı kalmaz. Bu da aç karnına yediğin zaman da mideye birebir bir ilaçtır. Midenin içerisinde yaralar veyahut da şeylere birebirdir.
En özelliği de şu, yani şöyle söyleyeyim, kendini mesela insanlarımız rejim yapmak için böyle şeyler yapar, bunu aç karnına yesin. Yedikten sonra önüne istediğin yemekleri de koysunlar. Asla yiyemez. Bu da insanın böyle midesindeki bütün yaraları, bereleri ve yağları eritir. Şunu da söyleyebilirim, iftar veyahut da sahuru da katarsak, sahurun yemeğini ya da kahvaltı veyahut da normal bir yemeği yiyildikten sonra bunun en büyük özelliğini de şöyle bir şey söyleyeyim. Yemek yedikten sonra bunun üstüne de tatlıyı da yiyebilirsiniz. Bu da insanın midesini daha da tok tutar. En azından aşırı bir şekilde de susama oranı asla azalır yani. Sıcak efendim, sıcak sıcak yeme 5 lira. Gününüz hep tatlı, hep bereketli geçsin. İnşallah. Bu şimdi şeker onun şeyini alıyor. Yağını alıyor, her şeyini alıyor. İrmikte bir damla yağ kalmaz. Allah razı olsun, hoş geldin.
24 saat Türk Sanat Müziği yayınıyla sizlerle.
Şey yaptığım için.